Bu şiir Adnan Satıcı için yazılmıştır. Adnan da benim için bir şiir yazmıştı. O ölmeden bir şiir yazamadığım için çok acı çekiyorum. Fonda 5. Senfoni. Adnan Satıcı Anıtı. 1. Bir ortaçağ şövalyesi kılıcını aşkla bilemiş. Sesi ışığın ham maddesi şiirin örsünde incelmiş. Ulu bir destanın kıvrılmış bir sayfasında yorgun atını yeden bir kurtuluş savaşçısı. Çiçekleri ezmemek için balerin gibi yürür. Gitmiş bir yüzü arar atının su içtiği her akarsuda. Dönüp dönüp yine arar, irkilir bir uçurumun başında. Tanıdık bütün yüzler yabancıdır. Yabancı bütün yüzlerde biraz kendi vardır. Su verilmeden önceki hali, ham hali. Ulu bir destanın yazıya geç geçirilmiş halidir hayatı. Çok az ele geçirilmiş, bütünlükten yoksun, finali yitik. O destanın destan anlatıcısıdır kendi. Kimseye değil, atına. Bir şiir gibi akan bir derenin kıyısında soluk soluğa, zaman kısa, destan uzundur. Ne aşka, ne dostluğa. O, uçurumlardan ezberlemiştir bu ulu destanı. Bir gün memeden kestiğinde onu dağlar, bir kasabadan öksüz kaldığında, ah ona tevekkül. Anlattığı destanın kahramanı kendi mi? Mümkün. Bütün inanmışlar varda biri bulur. Kibrit çakar, aşkı arar o, aradığı kendidir. Bulamazsa bir daha çakar, bir daha, bir daha. Bulduğu ülkesiz bir öksüzdür. Sen de, ben de, şiirde. Kara tahta başında karıncalara su içmeyi öğretir. Kendi bilirmiş gibi. Yankıyan ses onun değildir, yatsıyan ses onundur. Düş içinde düş durur. Boynuna kement geçirilmiş düş, düş müdür? 2. Her yol ölüme çıkar elbet. Odur haritaya çizdiği ırmağın. Bunu kavramış her yüreğe cızırtıyla boşalır ırmak. Kişiliksizdir ölüm. Yapışan sigaranın dudağı kanatması. Ne demiş uçurumda açan çiçek? Yurdumsun ey uçurum. Oysa bizim işimiz uçurum ezberlemek değil mi? Ömrümüz bu ülkedir. Uçurum ezberlemekle geçti. Hiçbir şey bozamadı ezberimizi. Kına yakabiliriz. Konuşabiliriz gidenin ardından doya, kana, sıcak. Karanlık sokaklarda hayat mı dilendik utana usana? Sivas ellerinde sazımız çalındı da yutkunduk kaldık. Yutkunduk kaldık her tuhaf ölümde biraz daha. Kara güller kuşanıp çıkmalı değil miydik sokaklara? Sessiz bir sitemle o gülü yorumlamalı değil miydik?
Göz ermez bir harita serdiler de önümüze, haydi dediler. Uzundu yolumuz uzun, yorumsuz ve korkunçtu. Bilmez değildik. Ama çatlattık biz atımızı daha yolun başında. Kaldık mı yayan? Aklımızı imbiklerden damıttık, damıttık. Hayat mı? Bu kadar mı çöl? Gitsek mi? Kuşkuluyum ya yoksa demişti Adnan. Ben dondum, oysa yeryüzü sıcak. Ölümün benden genç adı olmayacak demişti Adnan. Adnan, ölümün benden genç adı olmayacak demişti.